Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Mucize'de yaşanan gelişmelerden bahsetmeye devam ediyoruz ve bu video için üç tane yeni gelişme var. Bana destek olmak için videoyu beğendiğinizden ve kanalıma abone olduğunuzdan emin olun. Evet, ilk gelişme, Z A G Mucize'nin yirmi bir yirmi üç Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek olan Licensing Expo'ya katılacağını açıkladı. Licensing Expo ne derseniz eğer, markaların katıldığı ve içeriklerin sergilendiği bir çeşit fuar ortamı diyebiliriz. Bunun bizim için önemi ise bu etkinlikte belki Mucize'nin yeni içerikleri hakkında yeni bilgiler bizimle paylaşılabilir. altıncı sezon, özel bölümler veya başka bir şey. İkinci gelişme. Bir hayranın göndermiş olduğu mail sonrası R T S'nin Mucize'nin yayın haklarını yenilemek için yapım ekibiyle görüştüğü açıklandı. R T S Fransa'da bir T V kanalı ve bunun ne önemi var derseniz eğer, R T S ikinci sezon ve beşinci sezon finalleri dahil olmak üzere toplamda yirmi iki bölümü ilk defa yayınlayan kanal oldu. Yani anlayacağınız Brezilya'da Globo varsa Fransa'da da R T S var diyebiliriz. T F O'yu da unutmamak lazım tabii ama bu da önemli gelişmeler arasında. Son gelişme. Bildiğiniz üzere altıncı sezonun senaryolarının yazılmasının bitmesinin ardından seslendirmenlerin bazılarının stüdyo çalışmalarına geri döndüğüne şahit olmuştuk. Uğur Böceği ve Natalie'nin ardından Kara Kedi'nin de İngilizce dublaj seslendirmeni kayıt esnasından bir video paylaştı. Tarih ise dokuz Nisan gösteriyor. Yani güncel. Açıkçası bu hazırlıklar altıncı sezon için olabileceği gibi yeni bir içerik için de olabilir. O yüzden her zaman yeni veya farklı şeylere karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte Mucize'de son zamanlarda yaşanan üç yeni gelişme. Sizin de her biri hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.